La ilahe illallah vahdehu la olan canı olan herkes bir gün bu ölümün tadına varacak. Önemli olan ölüm gelmeden önce, hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekip ve buradan ibret almamız gerekir. Cenab-ı Hak buradan ibret alan kullarından olmamızı nasip etsin inşallah. Haklarınızı helal eder misiniz? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Allah hepinizden razı olsun. Buyurun.
Allah için namaza, meyyit için duaya, her kişi niyetine. Uyalım hazır olan İmam Aziz'e.
Allahu Ekber.